Eee, kahvaltı yapabilirsin, sorun yok. Da şeker da çay içerken şeker kullanma yani. Şekersiz çay içebilirsin. Aynı şekilde ekmek kullanma. Ekmeği azalt. İşte aynen ben de öyleyim. Ee, ama ben yani şu an e, kendime dikkat ettiğimi düşündüğüm için şekerden uzak durmuyorum.
Drone has located a bomb. Ten seconds. Five seconds to go.
Ya.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Afiyet olsun şimdi ya.
Reloading ammo.
Ege spam, Ege spam pick attılar bu arada. Çok spam pick yapıyorlar ya. Sinirim bozuluyor.
I'm reloading.
Evet.
Drone activated.
Koptu. Abi herkes ölüyor ya. Bu ne? Daha hiçbir şey yapamadık. İçeride misiniz siz?
Come on, I'll help.
Umarım kaldırabilir sana. Hah iyi. Bir dakika drone baktım herkes ölmüş ya. <laughs> Daha bir de üç dakika var. İkinci kattan gireceğim de bakalım müsait mi? Hah tamam, burası müsait görünüyor. Buraya pusan birisi var mı diye bakıyorum da. Bir de biraz zaman vereyim de içeri gireceğim.
You have been spotted.
Ha sıçayım.
Reloading.
Ben burayı drone'luyorum. Mozzie şeyde, Mozzie burada.
Downstairs, upstairs, downstairs.
Down to one friendly.
Nerede adam? Koridorda mıydı?
We have been eliminated.
Oha ama adam direkt K S'ye çaktı suratıma.
Hı hı. Ben de aynı şekilde. Discord'dan bildirim geldi herhalde sana. Ha, Steam. Ha, Steam. Şey, e, Ege'yi çağır Discord'da konuşmak konuşmak istemiyorsa konuşmasın da bizi dinlesin yani. Ya. <clears throat>
Need to use your drone to locate a bomb.
Görünüşe göre kimse şey açmayacak. O zaman şöyle yapalım. Hı.
Five seconds to insertion. A bomb must be located and defused.
Kim geliyor ya? Şuradan adam pikliyor. Öldürdüm. Spam pick, spam picker öldürdüm.
I'm so sorry, Twitch. Twitch, it's opening Twitch.
Bomb has been located. You located a bomb.
Enemy interference!
Birisini yara- yaraladım sanırım. Gürkan. Birisini yaraladım sanırım. Birincilerini öldürmüş aslında kazanabiliriz bu roundu Gürkan.
Something.
Kuruyor musunuz? Harika.
Defuser is active, protected at all costs. One op four remaining.
Bir kişi kaldı. Nerede o? Heh, tamam. Çok güzel.
Op four eliminated.
Güzel bir roundtu.
Geldin mi Ege? Hoş geldin. Ege mi o gelen? Ege değil mi? Şey, Gürkan. Ha. Yok, tanıştık ya biz geçen de oynadık. Kendim sordum hatta. O normal ya, sorun değil. Yine alt katı almışlardır diye Fuse'u aldım.
We need to locate a bomb.
Bu sefer evet. Yok yok, hayır hayır, ben e, hatch'leri açarım diye Maverick'le elektrikli.
Drone has found a bomb.
Adamlar Kate falan oluyorlar. Ha yok, ha oyna e, Emre sen istedi, istediğini oyna sen Emre.
Can someone get Twitch again, please?
Şey Emre diyorum, e, Ege. Sorun değil.
Ten seconds to go.
Bakayım spam pick yapıyor mu? Bak bu sefer akıllanmış, spam pick yapmıyor adam.
Five seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Bak gördün mü, adam smoke almış, tryhard oynayacak bu sefer. Tamam. Banditlerini aldım.
Must recover the defuser.
Team.
Kapkan is in a Poco in security.
Aa, bomba bendeymiş. Bombayı almanız lazım.
One's on creeping, laying down.
Sakın ikisi de peekleme. Sakın ikisi de peekleme.
Mark is going to yellow, yellow stairs. Or dog.
Someone, Someone pick bomb please. Gürkan bombayı alman lazım.
Gotta reload.
Gürkan ana koridorda şu an.
Be careful of the bomb. Maybe someone there roaming.
B'ye bas. Sağ çıktı. Gürkan ha, orada kalıyor. Gördün mü?
Iana, watch out to your right.
Buralarda, buralarda dolaşıyor. Buralarda dolaşıyor. Bombayı almanız lazım. Ha tamam.
I can hear someone on the stairs.
The defuser has been recovered.
Yellow stairs.
Tamam harika. Güzel.
One coming up yellow stairs.
One op four remaining.
Tamam Kapkan'ın canı çok az. Kapkan low. Kapkan, Kapkan low.
Where? Where's up?
Kap Kapkan low.
fifteen seconds.
Watch out for the Poco.
Yana koridordaydı.
ten seconds remaining. You located a bomb.
Frag out.
Five seconds.
Ne yapıyorsun sen Yana? <laughs> Kur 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 kur. Geliyor ya.
Defuser is online and active.
Tamam dikkat et.
He's on ping.
Pink'te pink'te. Pingindeymiş.
Now.
Friendly, last operator standing.
Sarı pinginde, sarı pinginde. Sarı işaretledi adamın yerine. Genç.
Nice try.
Of. Ölmeseydim kazanırdık ya.
The defuser has been destroyed. Mission failed.
G D F aynı tuşta mı? He. Sen smoke kullanmıyor muydun ya? Otomatik mi böyle? Aslında yanında zaten bomba kullanman lazım. Abi niye biz burayı seçiyoruz? Burayı seçmeyin, burayı seçmeyin. İkinci katı seçin. Orası çok kötü savunması. Heh, tamam. Ne alayım ya? Valkyrie alayım. Ha, Valkyrie almışlar tamam. Tamam, mute alıyorum ben. Şey, e, Ege, bu e, kameraların ikisini ka- e, site'ları görebilecek şekilde yerleştir.
Secure the bomb.
Ben C dört kullanacağım. Senin yaptığın gibi.
Camera in. All set. Bench deployed.
Op four has located a bomb.
Böyle bombası olan varsa çok güzel olur.
Plan your defenses accordingly.
Reload! Activating camera.
Ten seconds left.
New feed active.
Five seconds and counting. Bomb located by Op four.
Changing mag. Tenant set. Benchi is ready.
Kamera gözüküyor mu?
Swapping mags!
Neyse. Bombayı kimse atmamış bu arada. Hatch sen mi güçlendirdin Gürkan?
Reload.
Hatch'i. Gerek yok ona ya. Hatch'i güçlendirmene gerek yok. Ha, tamam. Hatch'e basmana gerek yok ikinci katta.
Reload.
I Q'yu aldım. Çok sessizce geldi ya I Q. Tamam, henüz kimse site'da değil, güzel.
We're protected. That'll hold. Keep us set.
Canlı yayında mısın şu an? Ha, anladım.
Does anyone know where they are?
Claymore koydu bu arada. Claymore koydu.
One Op four remaining. A bomb has been located by Op four. Time expires in ten seconds.
Girdi içeri sanırım.
Five seconds to go.
Kiliyor pencereden.
Time limit reached.
Rappel sesi geldi duydum ya. Be basement alalım, basement. Aynen. Ee, ne alayım ya? Maestro alabilirim aslında. Bak gayet güzel de olur Maestro. Aynen. Aynen Maestro alacağım. Çok güzel gidiyor vardı bana Maestro. Ee, Gürkan benim son elim olsun. Tamam. Tamam, biraz az kaldım ama.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Well done.
Hah, ben hatchleri kapatmaya gidiyorum.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Be advised, a bomb location has been compromised.
Garaj kapısını kapattın değil mi?
Down to ten seconds.
Reinforce yapıyorsun. Garaj, garaj kapısını kapatsan yeter ya.
Five seconds to insertion.
Ben hatchleri kapatıyorum şu an.
Can someone move rotate?
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
I will do it.
I will
Area on duty.
Dur, dur, çık çık oradan, çık çık, ben yapacağım. Ben yapacağım, ben yapacağım. Çık. Mo rotasyon aç diyor da.
Nice, thanks.
Yok. Hayır hayır, reinforce yapmaz. Kesinlikle yapma. Duvar açmadan şunları yerleştirmem lazım. Hadi yerleştir ha.
Doorway barricaded. Razor wire deployed.
Hı, tamamdır. Harika, çok güzel.
Got someone.
Hibana'yla açacak bu arada. Neyi? Neyi? İçeri girerlerse şey yaparım, engellerim Maestro'yla. Ayaklarına sıkacağım. Şu an Hibana'yla açıyorlar. Smoke içinden de görüyorlar beni. Girerlerse söylerim. Tamam, şok drone'unu kırdım bir tanesini. Bir tane Twitch'leri var bu arada. İyi olacağız diye düşünüyorum ya. Ben termite falan bekliyordum.
One Op four remaining.
Fuse da gitti, harika. Son adam nerede bakayım? Dışarıda o da büyük ihtimal. Hibana kaldı sadece. Hı? Sarı yer mi? Tamam, Mozzie Hibana'yı arıyor eğer buradaysa tabii. Kendisi nerede bilmiyorum. Kaçtı herhalde, başka bir yerden girecek o. Ha, hala şeyde bu arada.
Down to fifteen seconds. ten seconds to go.
Aynen gir girmeye hazırlanıyor. Tamam, harika.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Çok güzel. Çok güzel. Defansta iki yeri de aldık. Şimdi şeyi alalım. Birinci katı alacağız. Heh, aynen burayı alacağız. Şey, ee, ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım? Ben Melusi alacağım. Melusi iş yapar burada. Olur. Neden olmasın? Burayı savunmak biraz daha zor olacak. Çünkü dikey eğlenebiliriz yani. Dikey yiyebiliriz. Ben ikinci katta duracağım sürekli.
Secure the bombs.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Banshee deployed.
Birinci kattan girmesinler diye. Şöyle yapalım.
Mag's dry.
Activating camera. New feed active.
Ve şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım.
Activating camera.
Ten seconds to insertion. Five seconds.
Deterrent deployed!
Setting a razor shell.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
And it's ready.
Hatch'leri kapatmadım. Bir şey ne ama bilmiyorum, bakarız bakalım.
Razor shell out.
Glazları varmış.
Primed for damage. Placing a razor bloom. Ready for company.
Şimdi şurayı açabilir mi acaba? Klik. Şurayı, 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 şurayı. Hmm, fark et. I Q'yu aldım. I Q'yu aldım, I Q'yu. Kuruyor. Abi Castle uyuyor musun? Adam bombayı kuruyor. Öldürdüm, öldürdüm. Adam bombayı kuruyor. Castle uyuyor ya. Tamam kaçtım. Kaçtım, kaçtım.
Op four has located a bomb.
Tamam.
Op four, last
Tamam.
C four
stop standing.
Çok güzel.
set.
Aynen ben ben düşürdüm. Adamı düşürdüm, diğeri öldü. Glaz dışarıda hala bu arada. Sesi öldüreceğim de piklemiyor. Benim cihazımı kırdılar mı bu arada? Kırmamışlar. Güzel. Ya zaman haberim olur erkenden. Benim olduğum tarafa piklemiyor maalesef ya. Bunu kıramam ya.
I'm holding the main door.
Şu Pink'te drone vardı. Sarı Pink'te. Burada.
Is anyone over here?
Down to fifteen seconds.
Asçıyım ya.
ten seconds to go. Five seconds remaining.
Ne yapıyor bunlar ya?
Time limit expired.
Garip oynuyorlar. Bir şeyler sık. Neyse. Güzel oyundu.